İstanbul'dan, Tüpraş Stadyumu'ndan hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugünkü mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Beşiktaş Göztepe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Takım arkadaşlarından destek var. Ve ince bir ara pası gönderdi. Ara pasıyla buluştu ve atak yapacak. Ve top ağlarda gol! Erken bir gol bulmanın sevincini yaşıyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Defansta büyük bir konsantrasyon kaybı var. Çünkü kaleci iki oyuncuya karşı tek kalıyor. Bu durumda zaten yapabilecekleri kısıtlı.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Temiz bir müdahale. Göztepe rakip savunmaya yükleniyor. Ve gol! Kısa sürede beraberlik golü geldi. Maç hareketli başladı. Ve durum bir bire geliyor. Çerni. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Yerinde müdahaleyle topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Tam zamanında hata kesmeyi başardılar.
Göztepe bu pozisyonda avantajı kullanıyor. Bir pas arasıyla topu kaptı. Bokele. Juan. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.